Merhaba arkadaşlar. Bugün destemize onu beklemeye değer mi diye soruyorum aklınızdaki, kalbinizdeki insan için. Zamansız zamana niyet ettim. Ne zaman denk gelirseniz o zamanın niyetinde arkadaşlar. Evet. Zaten kartlar ne söylerse söylesin ya da önünüze ne engeller çıkarsa çıksın beklemeye niyetli görünüyorsunuz arkadaşlar. Azize ile birlikte bekleme enerjisindesiniz. Sessizde kalıp kendi yolunuza bakarak, kendi işinize gücünüze meşgul olarak, belki kendinizi sevmeyi öğrenerek, onsuz bir hayat yolu çizerek bir şekilde de beklemeye devam edeceksiniz. Peki buna değer mi? Evet arkadaşlar, bu insanla aranızda ruhsal bir bağ var. O yüzden birbirinizden kopamıyorsunuz. Şu an o da sizi gözlemlediği bir süreçten geçiyor. Adım atmıyor ama sağlam adımlarla gelmek için bir altyapı hazırlıyor. Küçük küçük arada bir sizi yoklayabilir. Fakat sonrasında gerçekten ciddi ve sağlam adımlarla size gelecek bu insan. Belki uzun bir süre vakit alabilir. Çünkü tılsım kartlarıyla çıktı. Hemen olmayabilir. Biraz zamana ihtiyacınız olabilir. Biraz da korkuyor. Çünkü siz tek başınıza da hayatınızı bir şekilde idame ettirebiliyorsunuz. Dışarıdan bakıldığınızda oldukça mutlu görünüyorsunuz. Bu da onun gözünü korkutuyor. Acaba artık bana ihtiyacı yok mu? Yalnız başına mı yoluna devam etmek istiyor? Yoksa hayatında başka biri mi var diye düşüncelerle biraz duraksama anları yaşıyor. Bu yüzden de sizin ona karşı hislerinizden emin olmak adına ara ara sizi yoklayabilir. Fakat kendini hazır hissettiğinde gerçekten sağlam ve ciddi bir adımla gelecek. Beklemek isteyenler, vazgeçmeyen arkadaşlar için evet, beklemeye değer diyorum. Tabii ki son tercih, son karar size ait.